Bu ayrıcımız, bu kesici. Ayrıcımızın ağız açıklığı
Kadar, lansına varana kadar hepsi bu aracın içerisinde var. Donanımsal anlamda tüm burası Türkiye'de şu anda ikinci büyük eğitim merkezi.
Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı Eğitim Amirliği ekipleri tarafından afet ve acil durum gönüllülerine yangın ve acil durum eğitimi verildi.
Mevcut 18 tane fiili yangına müdahale edecek araçlarımız Eylül ayının sonunda.
İçişleri Bakanlığı Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı tarafından 81 ilde faaliyete geçirilen AFAD Gönüllüsü Projesi kapsamında Samsun'da 113 gönüllü olası afet ve acil durumlarda görev almak üzere eğitim aldı.
En önemli nokta şu. Siz gönüllülerin gerçekten gönüllerine girmek için biz bugün buradayız. Bugün burada yapacağınız en önemli şey şu. İtfaiye Daire Başkanlığı'nın elindeki imkanlar neler? Olası bir olayda siz kıymetli gönüllülerimizin ne kadar, nereye kadar, hangi aracı nerede bulabileceğinizi en iyi şekilde öğrenmeniz içindir arkadaşlar.
Planlanan eğitimler kapsamında Samsun Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı tarafından yangın ve yangın güvenliği ile acil durumlarda yapılması gerekenler anlatıldı.
Ayrıcı kesici bulunmaktadır. Ayrıcı kesici şöyle açalım. Biz yere götürebilirsiniz, götürebilirsiniz. Yani buradan alıp